Şu an sistem jeneratörden besleniyor. İki trafoda off konumunda, devre dışı. Ee, kuplaj kapatmış konumda görebilirsiniz. Soldaki kolonda jeneratör şalteri. Onun bir yanındaki T R bir şalteri ve kuplaj. En sağdaki de trafo iki şalteri ve G E S şalteri var. G E S şalteri şu anda hesapta yok. E, trafo biri verelim Faruk Bey. Trafo bir şalteri devreye girdi. Faz sinyallerinden belli oluyor. on saniye sonra trafo bir şalteri devreye girecek ve tüm sistem trafo birden beslenecek. Trafo bir şalteri ve kuplaj devrede, trafo iki devre dışı, jeneratör devre dışı. Trafo ikiyi de verelim. Öncelik trafo birde olduğu için trafo, trafo iki olsa bile şu an devre dışında, devre dışı. Devreye girmedi. Belli bir amperaj değerinden sonra onda paritesini girebiliyorsunuz, akım değerini. Ön-, önceden konuşulduğu gibi iki bin altı yüz amper ayarladık. Biz iki bin altı yüz amper veriyoruz şimdi programdan.
Tamam, iki bin altı yüz amperi veriyorum. Verdim.
Trafo iki şalteri de devreye girdi. Bir süre sonra kuplaj açacak, açtı. Sonra ne yap-, evet, tamam.
Akımı düşürelim. Normale döndüğünü görelim.
Akımın değerini düşüyoruz şimdi programdan. Sistemin normal çalışmaya dönüşünü görüyoruz.
Düşürdüm.
Kuplaj devreye girdi. Trafo şalteri bir süre sonra devre dışına çıkıyor.
Normale döndü.
İki trafoyu da çıkarsana. Çıkarır mısın? İki trafo da devre dışı, jeneratör devrede. Jeneratör, jeneratör kuplaj da devreye girdi. Tüm sistemi jeneratör besliyor. Tamam. Acil stop'a mı basalım?
Tamam.
Acil stop'a basalım. Acil stop'a basıldı ve acil stop'tan da bütün şalterler düşürüldü off konumunda. Acil stop devreye sokulduğunda da acil stop devre dışı bırakıldığında sistem önceki haline dönüyor. Jeneratörden besliyor.
Manuel.
Trafo bir devrede şimdi.
Otomatiğe alıyorum.
Otomatik moda geçiliyor.
Otomatik.
Trafo bir şalter devreye girdi. Kuplaj kapattı. Tüm bara trafo bir şalterinden besleniyor.
Aynen.
Tamam.
Şimdi trafonun yükü bin amperde. Şurada.
Trafonun yükü bin amperde elli girdik şu an.
Şimdi arttığını düşünelim. iki bin beş yüz. Bizim setimiz iki bin altı yüz amper.
Hı hı.
iki bin altı yüz ampere bu arada trafo ikiye de verelim.
Şimdi belli bir kilowatt değerin üzerinde iki bara ayrı ayrı trafo şalterlerinden beslenecek.
Şu an trafo birden besleniyor iki bara.
Hı hı.
Yükümüz artıyor. iki bin altı yüz olsun.
Amper değil mi bunlar hepsi?
Amper bu, evet. iki bin altı yüz amper.
Tamam. iki bin altı yüz amper gördüğü an
Trafo iki devreye girdi. Kublaj gecikmeli açtı.
kuplaj. Trafo iki devreye girdi. Kuplaj gecikmeli açtı. Evet abi.
Şimdi ayarlar iki. iki bin altı yüz amperde kublajı açıyoruz. İki trafonun yükü bin iki yüz amperin altına inerse e, kublajı tekrar aktif ediyoruz.
Hı hı. Tamam.
Şimdi yükü düşürelim. Mesela bin amper yapalım. Şimdi kublaj kapatacak. Trafo iki açacak. Burada ayarlarda öncelikli trafo seçebiliyoruz. Mesela şu an öncelik birde olduğu için sistem birden besleniyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi önceliği değiştireceğim. Önceliği trafo ikiye aldım.
Tamam.
Trafo devreye girdi. Trafo bir açacak. Şu an öncelik trafo ikide olduğu için sistem trafo ikiden besleniyor.
Evet.
Tekrar bire alıyorum. Şimdi trafo bir şalteri kapatacak. Trafo ikiyi açacak.
Evet. Aynen.
Şimdi şebekeleri keseceğiz. Jeneratörün devreye girdiğini görelim.
Aynen.
Trafo iki kesildi. Trafo biri de kesiyorum.
Trafo bir ve trafo iki devre dışı.
Evet. Jeneratör devreye girdi.
Jeneratör devreye girdi ve busbar dört ve busbar beş çıkışları devrede.
Aynen.
Diğerleri off konumunda.
Aynen. Trafolardan bir tanesini devreye veriyorum.
Trafonun biri devreye girdiği zaman
Bir tanesini verelim. Şimdi bir süre sayıyor. Şu an on saniyeye verdim.
hı hı.
Şu an sistem trafodan besleniyor.
Bütün sistem trafo ikiden besleniyor. Tüm şalterler on konumunda.
Aynen. Şimdi trafo biri de vereceğim.
Trafo bir devreye girdiğinde
Şimdi öncelik trafo birde olduğu için sistemi trafo bire geçireceğiz yine.
tamam.
Şu süre sonunda.
Trafo bir kapattı. iki açacak. Şu, şu an sistem trafo birden besleniyor.
Evet. Tamam.
Böyle falan mı?
Jeneratör belli bir kilo, şey amper geçince devreden çıksın, onu girdin mi?
Tamam. O zaman trafoları kesiyorum.
Kes abi.
Jeneratör belli gücü geçtikten sonra.
Jeneratör devrede.
Şimdi burada P L C'den, şimdi jeneratörden besleniyor sistem.
Tüm sistem jeneratörden besleniyor. Sadece busbar dört ve busbar beş devrede.
Aynen. Şimdi yük,
bin amperin üstüne çıkarsa, altı yüz kilovatın üstüne çıkarsa
bir dakika ayarlarımıza bakalım. Jeneratör yük atma işi. Şu an bin seksen üç amperde. Ben bin sekiz yüz, bin seksen üç amper simülasyonu yapacağım.
tamam. Hı hı.
Önce bin ampere çıkarttım. Şimdi bin seksen üç yapıyorum. Şimdi sırayla atıyor.
bin amperin üstüne çıktığı zaman yükleri sırayla açıyor.
Şimdi jeneratörün yükünün düştüğünü farz edelim. Sırayla yine devreye alacak.
Tamam.